Hidayet Hocam merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Şimdi tabii biz seni kısaca tanımış olduk ama senin müziğe olan ilgin, biraz seni tanımak istiyorum. Neler yapıyorsun, nasıl başladın?
Hı hı.
Yaşın genç, önün açık olduğunu görüyorum. Ve öğrencilerinle de o birebir ilgili olman zaten ayrıca bir dikkat çekiciydi bu süreç içerisinde. Biraz kendinden bahseder misin? İzleyicilerimiz biraz seni tanısınlar.
Tabii, ismim Hidayet, soy ismim Durmuş. Müziğe açıkçası ben geç başladım. Başlama durumum da şöyle oldu. Ben çok bilgisayar bağımlısıydım. Çok bilgisayar oynardım. Bu durumdan tabii ki ailem de şikayetçiydi. Çünkü çok abartmıştım. Ve bunu müziği sevdiğimi bildikleri için bana küçük bir oyuncak org alarak ifade etmemi istediler. Sonrasında ilk aldıkları zaman tabii ki öyle bilgisayar oyunundan hemen kopamadım. Ekran kartı yandı bilgisayarın vesaire derken orga böyle ilgimi yöneltmeye denedim. Sonra işte bir gün bir şarkı, bir gün bir türkü sürekli deneyerek, tabii ki sıfır bir müzik bilgisiyle, herhangi bir nota bilgisi olmadan, herhangi bir tuş, org, piyano nedir bilmeden bu şekilde başladım ve internetten videolar izleyerek işte nasıl çalındığına dair müziği kulaktan, notasız çalmaya çalıştım. Bu şekilde ilerleye ilerleye tabii ki bu çaldıklarımı video çekerek, paylaşarak ona gelen beğeniler, yorumlar bende çok güzel bir etki uyandırdı. Beni çok heveslendirdi. Bu durumlar beni daha çok motive etti. Bu şekilde başladım.
Şey mi peki ilkokul sürecinde mesela şey olur ya hani müzik öğretmeni çok etkili olur. Müzik öğretmeninin etkisi de oluştu mu? Ya da müziğe olan ilgini orada fark edebilmiş miydin? Yani çünkü benim anladığım kadarıyla 11-12 yaşlarında sen ilgi duymaya başladın bu işe.
Hı hı. Hı hı.
Ama onun öncesinde biliyorsun ki ilkokul öğretmenlerinin de bir müzik dersleri var ilkokulda.
Hı hı.
Bu süreçte nasıldı?
Şöyle ilkokulda ya da ortaokulda melodika müzik öğretmenimiz çaldırıyordu. Tabii ki ben onu çalmayı çok seviyordum. Hani müzikle ilgilenmeyi, müzik dersini, ondan sonra mesela darbuka çalmayı çok severdim. Direkt hani org olmadı, piyano olmadı. Melodikayı da mesela atıyorum tek elle çalınan bir enstrüman. Onu ben çift el aynı notalara basmaya çalışıyordum. Ama ne yaptığımın farkında değildim açıkçası. Hani yaptığımın ne olduğunu da bilmiyordum. Sadece hoşuma gidiyordu. Müzik öğretmenim beğeniyordu, destekliyordu. Ve çok çok çalışıyordum. Ortaokulda olmama rağmen. Bu şekilde geçmişte de seviyordum yani müziği.
Peki şunu sorayım. Siz şimdi artık bir öğretmensiniz.
Hı hı.
Diyelim ki çocuk ilkokula başladığında o çocuğun müziğe ilgisinin olup olmadığını anlayabiliyor musun? Tahlil edebiliyor musun? Böyle bir şey var mı? Ya da yani bir veli olarak işte benim çocuğum müziğe çok ilgili. Ya bunun yön gösterecek bir öğretmen bulsak işte bu belki de hani ilerleyen dönemde iyi bir müzisyen olabilir. İşte belki Türk müziğine katkısı olur, dünya müziğine katkısı olur diye bir düşüncen oluşuyor mu?
Yani görür görmez anlıyor musun?
Yani evet.
Böyle bir şey var mı?
Yani şöyle mesela çocuklara şarkı söylettiğimizde çocuk yani öğrenci bu şarkıyı kendi tonunda söylüyorsa zaten müziğe olan yeteneği kesin vardır. Ya da ritim duygusu eğer gelişmişse ya da ritmi yakalayabiliyorsa gerek işte bu el şaklatarak olabilir, gerek şarkılara masaya herhangi bir ritim aletine vurarak eşlik ederek olabilir. Eğer bu ritmi yakalayabiliyorsa ya da sesleri ayırt edebiliyorsa zaten müziğe olan yeteneği vardır. Varsa da bu zaten rahatlıkla yürüyebilir müzikte.
Ama bazen de müzik öğretmenleri kızdırıyor çocukları, bir daha küsüyorlar. Barış Manço'da da böyle olmuş ya.
Değil mi? <laughs>
Önce küsmüşler ama sonradan bir bakmışsın hani bazı güzel dehalar ortaya çıkmış.
Evet, evet.
Yani serüveninle ilgili biraz bilgi paylaşmak istersen neler söylemek istersin? Yani bu 11-12 yaşlarında başladığın orgla, daha sonra işte ortaokul yılları, lise yılları ve üniversiteye gelen süreçte neler yaşadın?
Hı hı.
Nasıl ilerledi yani bu işler?
Şunu söyleyebilirim. Geç başlamak ya da erken başlamak, yani müziğin yaşı yoktur, başlama yaşı. Ve eğer müzikle ilgilenmek istiyorsalar yaşı kaç olursa olsun hiç fark etmez. Gerek enstrüman olabilir, gerek bir koroya katılabilir ya da kendi şarkı söyleyebilir. Sadece istesin ve çalışsın. Bu herkes için geçerli. Çalışmak %90 demiştim zaten, %10 yetenek. Çalışan her türlü öne geçer, istediğine ulaşır, er ya da geç. Ben çalışmaya inandığım için bu işlerin de çalışarak olacağını düşünüyorum. Özellikle enstrüman konusunda ne kadar çok çalışılırsa o kadar elin koordinasyonu yerine oturur, sesler kulağa oturur, kendini o kadar hakim hisseder enstrümana. Bu yüzden çalışmaya bırakıyorum her şeyi.
Yani sen bu süreçleri geçtin ama üniversitede de mesela müzikle ilgili bölümü kazanarak geldin. Kastamonu'yu tercihin nasıl oldu?
Aslında şöyle oldu, Uludağ Üniversitesi istiyordum. Oraya bayağı hazırlanmıştım ama o zamanlar TYT puanı ve yetenek puanı vardı bizim girdiğimiz. Benim müziğe ben çok hevesli olduğum için, çok çalıştığım için normal TYT, Türkçe Matematik yani sınavına çok böyle hevesli değildim, çok çalışmıyordum. Uludağ, işte Ankara, atıyorum 9 Eylül gibi üniversiteler TYT puanını önemsediği için ondan da yüksek almam gerekiyordu. Ama ben ondan hiç çalışmadığım için ondan düşük aldım. Bu sebeple yetenek sınavında iyi bir puan alsam bile Uludağ'a giremedim ya da Ankara Gazi Üniversitesi'ne giremedim. Onun yerine daha böyle konservatuvar olabilirdi. Ben müzik öğretmenliğini seçtim. Kastamonu'yu da yeşilliği sevdiğim için, doğayı sevdiğim için Kastamonu'yu tercih ettim. Diğer kazandığım üniversiteleri pek sıcak bakmadım açıkçası.
Kastamonu'dan memnun olduğunu anlıyorum ben bu Bu durumda.
Yani.
O zaman buradan müziğe yeni başlayacaklara bir mesajın olacaktır mutlaka. Bu mesajı senden dinleyelim ve programı bitirelim.
Hı hı. Peki.
Kastamonu ile ilgili de düşüncelerini de almak istiyorum. Çünkü Kastamonu'da bir 4 yıl geçti en kötü ihtimalle.
Hı hı.
Ve bundan sonraki süreçte de Bursa'da hayatına devam ediyorsun. Yine müzikle iç içesin, özel bir okulda öğretmenlik yapıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar devam ediyor tabii hayatında.
Evet. Müziğe başlayacaklara ya da başlayanlara tavsiyem şu. Çok ileri gördüğü noktaları, yani ben bunu nasıl çalacağım ya da ben bu şarkıyı nasıl söyleyeceğim ya da ben o sahneye nasıl çıkacağım diye düşünmek yerine bence bir an önce çalışmaya başlasınlar. Benim müziğe ilk başladığımda çalmak istediğim ya da hani bir şarkı vardır, çalınır piyanoda. Bir de onu böyle farklı düzenleyen, yorumlayanlar vardır. Çok böyle hayal gibi baktığım eseri mesela Bursa'da Merinos Kültür Merkezi'nde çalmıştım. Bu beni çok motive etmişti, çok heveslendirmişti ve o gün anladım ki imkansız diye bir şey yok. Sadece çalışma var. Çalıştığınız sürece eserin ne kadar zor olursa olsun ya da enstrümanı keman olur, piyano olur, bağlama olur, gitar olur, hiç fark etmez. Ne kadar eser ya da şarkı zor olursa olsun çalıştığınız sürece direkt çalabilirsiniz. O yüzden ben işi yine çalışmaya bağladım sanırım.
Evet.
Bu işi çünkü çalışmaktan başka bir şey de göremiyorum, bulamıyorum. Bu şekilde. Kastamonu'ya gelirsek, Kastamonu yeşilliği açısından ben Bursa'dan geldiğim için hiç Bursa'yı aratmadı. Havası çok temiz, doğası çok temiz, insanları çok naif, sıcakkanlı insanları var. Zaten Kastamonu'da öğrenciyle aşağı yukarı dönen bir şehir. Gayet güzeldi, memnunum Kastamonu'dan ve bundan sonra da ara ara ziyaretlerim olacağını düşünüyorum Kastamonu için.
Evet, biz tekrar tekrar bekliyoruz seni. Hidayet Durmuş bugünkü konuğumuzdu. Bir başka programda yine birlikte olabilmek ümidiyle. Hoşça kalın.